Senden ötürüdür yaratıkların. Ne güzel yarattın bütün varlığın. Verdiğiniz akıl ermiyor aklın. Senin kudretine ben de sığındım. Senden ötürüdür yarattıkların. Ben beden beden yaşlanıyor. Beden yaşlanıyor, gönül yaşlanmaz. Beden yaşlanıyor, gönül yaşlanmaz. Fikirler, düşünce, irade bitmez. Terbiye edersin, nefis direnmez. Senden ötürüdür yarattıkların. Gözlerim istiyor der cemalini. Kabul eyle arzu dileklerimi. Ben çok seviyorum görmeden seni. Senden ötürüdür yarattıkların. Felek ne eylerim, dilek dilerim. Sonumuz ölümdür, dengeli davran. Hal ve hareketler hesabı vardır. Senden ötürüdür yarattıkların. Gökçeoğlu diler, ver dileğini. Gözleri ağlıyor, gönülden sevdi. Bilmem ne haldeyim, sever aşkını. Senden ötürüdür yarattıkların. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.